Haftalık burç yorumlarımız. dört Mayıs on Mayıs arası burçlarımızı neler bekliyor? Her hafta olduğu gibi tabii ki koçlardan başlıyoruz. Yükselen koç, ay burcu koç, kendi koç olanlar. Sevgili koçlar, biliyorsunuz Mars'ınız Kova burcunda ilerliyor. Kova burcu sizin e, sosyal ilişkilerinizi ve yenilikler konusunda sizi destekleyici bir özellik veriyor ki çevrenizle ilgili birazcık agresif de olabilirsiniz. Bazı insanlara yaptırımcı gücünüz ve kendinizi e, kabul ettirmek ya da bazı fikirler konusunda ısrarcı da olabilirsiniz. Hem yeniliğe çok düşkünsünüz ve bir şeyler başlatmak istiyorsunuz. Hem de çevrenizdeki insanlara bu konuda çok fazla güven vermiyorsunuz ya da güven, güvenmiyorsunuz. İstiyorsunuz ki her şey sizin istediğiniz gibi oluşumda olsun. Bu bazen zorlanabiliyor sevgili koçlar. Özellikle çevrenize karşı güçlü bir disiplinle ortaya çıkacaksınız. Merkür e, pazartesi günü Başak Burcu'nda, e, Ay Başak Burcu'nda, e, düzeltiyorum. Ayın Başak Burcu'nda olması e, sizi sistemli yapıyor, programlı yapıyor. Çevrenizdeki insanlarla birazcık sistem savaşları yapıyorsunuz. Enerjinizi bölüyorsunuz, bölmüyorsunuz ama bir şekilde onlarla e, regüle olmak istiyorsunuz ve bu süre içinde de insanları çok fazla didikliyorsunuz bu ara. Haklısınız, siz de çok haklısınız. Ama pazartesiye biraz disiplinli baş, başladığınız için çevreniz sizden şikayet edebilir, eleştiri alabilirsiniz ama siz de onlara e, altta kalmayacaksınız. Kendi eleştirilerinizi sunacaksınız. Çünkü Ay Başak'tayken birazcık e, eleştirel taraflarımız ortaya çıkıyor. Salı ve Çarşamba Ay Terazi burcunda, sizin zıt burcunuzda. Mars'ınızla çok güzel bir açı aldığı için ikili ilişkilerde, duygusal ilişkilerde çok daha vericisiniz veya daha romantiksiniz, daha adaletlisiniz. Karşı tarafın haksızlıklar konusunda size nasıl yaklaşacak, neler yapması gerektiği konusunda biraz gardınızı alıyorsunuz ve o insanlara çok taviz vermek istemiyorsunuz haklı olarak. Enerjiniz her zaman için yoğun bir şekilde ilerliyor. E, ama dengelerinizi de bozmamaya çalışıyorsunuz. İkili ilişkiler söz konusu. E, Salı, çarşamba, ortak çalışmalar, projeler, e, iyimserlik, bazı insanlar, öngörüler, öngörülerde vicdan, adalet e, ve birlikte iş yaptığınız insanlara karşı haksızlık yapmamaya çalışıyorsunuz ve aynı şekilde onlardan da böyle bir e, karşılama bekliyorsunuz. E, Perşembe günü Dolunay e, e, Akrep Burcu'nda gerçekleşiyor. Şöyle baktığımız zaman Mars'tan dolayı Akrep'le bir akrabalığınız var sizin. Ve sekizinci ev biraz patlama noktasında, sıkıntılarınız var o dönem. Bazı olaylara karşı içsel bir tepkiselliğiniz var. Maddi konularla ilgili kafanızda düşündüğünüz konular, bu konuları bir türlü oturtamadığınız alanlar, bütçenizi dengeleme, imzalar, faturalar, aniden gelecek o parasal iniş çıkışlar. Bu sizi biraz yoruyor. Yorduğu gibi de kafanızı karıştırıyor. İçinizden bir öfke kabarıyor. Bu arada duygusal anlamda depresyonik bir durumunuz da ortaya çıkabilir. Bazı insanların size hükmetmesine karşı tepkisellik de oluşturabilirsiniz. Biraz da bu işinizle bağlı olarak yürüdüğü için ya da yaptığınız işe konsantre olduğunuz işle ilgili çıkan pürüzlerin finans tarafları ortaya çıkacağı için biraz canınız sıkkın olabilir sevgili koçlar. Cuma günü de tabii ki Dolunay devam ediyor Akrep Burcu'nda. Yavaş yavaş küçülmeye başlarken Cuma hafta sonuna biraz rahatlayacaksınız. Cumartesi ve pazar sizin için çok daha iyi. Beklediğiniz uzaklardan haberler var. Kendinizle ilgili, ruhsallığınızla ilgili birazcık da daha çok internet üzerinden ya da sosyal medya üzerinden kendinizi ifade edecek alanlarda çalışmalar yapmak isteyeceksiniz. Çocuklarınızla ilgili ya da eğitimleriyle ilgili sorunlar ele alacak, kendinizle ilgili bir takım yarım kalan işlerinizle ilgili böyle biraz rahatlama, biraz onlarla ilgili genişleme söz konusu sevgili koçlar. Tüm bunları yaparken çevreden alacağınız tepkilere de çok aldırmamayı düşünüyorsunuz. Çünkü kendi bildiğinizi okuyan bir yapınız var. Sosyal ilişkileriniz her zaman için dengeli tutarsanız zaten bu hafta biraz dengeye ihtiyacınız var. Dolunayla birlikte o finans konularda e, sinirli bir haliniz var. Eğer bunu koruyabilirseniz e, güzel bir hafta ama birazcık kendi içinizde çekişmelerinizin olacağı ve taşları yerine oturtma çabası içinde olacağınız bir hafta olacak diyoruz ve sevgili koçlarımıza sakin olur diyelim. Hava, özellikle maddi konuları halletmeye çalışacaksınız. Sevgiler diyoruz. Haftaya görüşmek üzere.